Selam arkadaşlar, Pazar on dokuz Ocak maç tahminlerini veriyorum hemen. Birinci maç tahmini Real Madrid ile Las Palmas arasında. Real Madrid bu maçı aldığı takdirde birinci sırayı alacaktır kırk altı puanla. Onun için Real Madrid bu fırsatı kaçırmayacaktır arkadaşlar. Real Madrid bu maçı evinde alır diyorum. İkinci maç tahmini Marsilya ve Strasbourg arasında. Marsilya şu anda on puan gerisinde P S G'nin. Bu maçı alırsa otuz dokuz puana çıkacak ve sadece yedi puan gerisinde olacak. Ayrıca hatırlatmak istiyorum ki Strasbourg Coupe de France'da zar zar da olsa Town'u yendi. E, penaltılarda üst tura çıkmayı becerdi. Onun için çok yorgun durumdalar. Marsilya da evinde oynuyor arkadaşlar. Marsilya büyük ihtimalle bu maçı alacaktır. Üçüncü maç tahmini Inter ve Empoli arasında. Inter şu anda kırk dört puanda ama bu puanlar sizi yanıltmasın. Neden derseniz Inter sadece on dokuz maç oynamış. Yani Napoli'de yirmi bir maç, iki maç eksiği var Inter'in. Inter iki maçını alırsa elli puanla Napoli ile aynı puana sahip olacak. Hatta birinci sıraya yerleşecektir arkadaşlar. Onun için Inter evinde bu maçı alır. Zaten Şampiyonlar Ligi'nde de çok rahat. Son maç Gil Vicente ve Porto arasında. Porto'nun eline gerçekten çok iyi bir fırsat geçti. Porto bu maçı alırsa ikinci sırayı Benfica'dan alacak ve kırk üç puanla sadece Sporting'in bir puan arkasında olacaktır. Arkadaşlar Porto kesinlikle ve kesinlikle bu fırsatı kaçırmayacaktır. O yüzden Porto bu maçı alır diyorum ve bugünkü maç tahminlerinin sonuna geldik. Videoyu beğenip takip etmeyi unutmayın.